Setteyiz. Evet. Arayamıyoruz şimdi.
Söylüyorum. Bir tanem.
Bana dedi bir tane. Ama kamerada yüzümü göremiyorum ya. Dur bir dakika. Nasıl yapılıyor ya öğreniyorum Söyle.
Bak şimdi. Dik tutacaksın. Kamerayı dik tut. Tamam mı? Tam böyle yüzüne doğru değil. Böyle aşağıya yok.
Olmuyor. Oldu. Yeniden söyle bakayım.
Teşekkür ederim. Bir tanem.
Duydunuz. Bir tanem dedi. Naz. Şimdi dün Helin bana çok güzel şeyler söyledi. Sen ne dersin?
Nerede Helin?
Bir tanem dedi.
Ben de şey diyeyim. Annem,
Aşkım.
canım.
Bir tanem.
<laughs> Ben daha çok şey söylemiş oldum.
Okey.